Nöropatik ağrı birçok insanın sorunu olan bir ağrı modeli. Nöropatik ağrının hem bütün vücuttaki sinirlerle ilgili hem de beyindeki ve omurilikteki yapıların bozulmalarıyla ilgili bir sonuç olarak çıktığını biliyoruz. Vücuttaki sinirlerin herhangi bir tanesinin gerek şeker hastalığı, gerek damar bozuklukları ve beslenme bozukluklarına bağlı olsun, gerekse travmalara bağlı olsun zedelenmesi sonrasında nöropatik ağrı dediğimiz bir ağrı modeli oluşmakta. Bu ağrı modelinin özelliğine baktığımızda genellikle ayaklarda hastaların tarif ettiği elektriklenme tarzında köz koymuşlar yanıyor gibi ya da uyuşuyor, karıncalanıyor gibi yakınmaları olabiliyor. Nöropatik ağrının diğer ağrılar modellerinden ayrılması gerekiyor çünkü tedavisi tamamen farklı. Normal ağrı kesicileri nöropatik ağrı tedavisine verdiğimizde tamamen bir başarısızlık olacaktır. Kendine ait olan nöropatik ağrı ilaçlarını kullanırken sinirleriyle ilgili sinir blokları, radyofrekans tedavileri ve gerekirse o bölgedeki sinirlerin uyarımını azaltacak radyofrekans teknikleri kullanılabilir. Nöropatik ağrı çok hafif modellerden çok şiddetli modellere kadar da değişebilir ki çok şiddetli modellerinde omurilik pili takmaya kadar gidecek girişimsel yöntemler vardır.